Evet dostlar, İzmir'den herkese günaydın. Geldik bakalım. Ee, İstavrit deneyeceğiz. Şöyle acı wormlarla başlayalım bakalım. İlk atışımızı yapalım. Tam önümüzde de bir oynak. Hop, geliyor bir tane. Evet, ilk atış. İlk balık. Evet.
Hemen önümde aldı. Geliyor. Alamadı. Yine alamadı. Bu arada balık çok yakında. Aldı. Gidiyor mu? Hadi rast gelsin.
Alamadı. Hop, bu sefer aldı. Tamam, tozu dumana kattın. Tamam. Heh. Gel buraya, kaçma gel.
Bir tane daha. En lezzetli boylar. Gel bakalım. Ah, kurtuldu. Üstümde geliyor.
Hop. Gel bakalım. Geliyor bir tane daha.
Ah, aldı. Evet. İlk vurdu, alamadı. Oo, güzel. Tüh, kurtuldu be. Çok iyi boydu. Gerçekten çok iyi boydu. Jigli aldığımız boylardan. Hani böyle eşek istavriti diye tabir edilenler var ya. Aynen öyle bir boydu. Alamadı. Hadi oğlum. Hı. Tüh, kurtuldu. Hadi.
Hop, üstünde. Hı, kurtuldu. Evet, beş gram jiket ve paddle worm taktım. Koyu kahverengi bir renk, bakalım. Biraz da bunu deneyelim. Hop, aldı. İkinci atışta aldı. Gel bakalım.
Evet, güneş çıktı. Ee, su bulanık ama güneş vurduğu için daha şöyle natural bir renge geçtim. Hani dipteki kurdu, solucanı vesaire andırsın diye. İlk balığımızı al- aldık zaten. Bir tanesi yolda bıraktı. Bakalım, devam edelim. Çalışacağı kesin ama. En azından açık havada çok natural bir renk. Alamadı. Evet arkadaşlar, avı sonlandırdım. Ee, silikonla güzel bir av yaptık. Şöyle dökelim. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki, yaklaşık on iki parça balık var. Herkese rastgele.